Anakartlar, diğer tüm parçaların takıldığı yapılar olmalarından dolayı belki de bilgisayarınızın en karmaşık parçalarıdır. Bir anakartın üzerine neyin ne olduğunu çok detaya girmeden açıklıyoruz. Örnek anakartımız bir Intel x elli sekiz yongalı anakart. İlk bahsedeceğimiz bileşen işlemci soketi. İşlemci soketi anakartınıza hangi işlemciyi takabileceğinizi belirleyen en önemli unsur. Bu örnek anakartta L G A bin üç yüz altmış altı soketi var. Soketin içinde bir kapak bulunur. İşlemciyi takmak için bu kapağı çıkarırsınız ve işlemciyi çıkarabileceğiniz zamanlarda takmak üzere bir yerde saklarsınız. İşlemcinin hemen arka tarafında gördüğünüz bileşenler ve soğutucu, işlemciye düzgün güç sağlamakla görevli güç devresini işaret ediyor. Soğutucunun altında bir dizi MOSFET var. Alt seviye anakartlarda bu soğutucuyu göremeyebilirsiniz. Daha üst seviye anakartlarda ise daha fazla sayıda bileşen ve hatta işlemcinin hemen yan tarafındaki alanda soğutulmuş bir sıra daha güç devresi bileşeni görürsünüz. Bu bileşenlerin soğutucu blokları ısı boruları aracılığıyla anakart üzerindeki başka soğutucularla bağlantılanmış da olabilir. İşlemcinin yine yan tarafında kalan büyük soğutucu kuzey köprüsüne ait. Anakartlardaki kuzey köprülerinin işlemciye yakın olmaları istenir. Bu yüzden işlemcinin hemen yakınında güç devresine ait olmayan bir soğutucu görüyorsanız bu kuzey köprüsünün soğutucusudur. Anakart yonga setinin diğer bileşeni olan güney köprüsü ise bundan daha küçük ikinci bir soğutucunun altında genişleme yuvalarının hemen önündeki bir boşluğa yerleştirilmiş. Güney köprüsünün soğutucusu da orta ve üst seviye anakartlara daha verimli bir ısı aktarımı için kuzey köprüsüyle, hatta bunun üzerinden de işlemci güç devresiyle ısı borusu aracılığıyla bağlantılanmış olabilir. Anakartınız üzerinde en az iki tane güç kaynağı bağlantısı bulunur. Bunlardan bir tanesi yirmi dört pinli ana bağlantıdır. Bu bağlantıya güç kaynağınızdan gelen en kalın kablo demetinin ucundaki soketi takarsınız. İkincisi ise işlemciye daha yakın bir yerde anakartın arka köşesine yakın bir bölgeye yerleştirilen on iki volt bağlantısıdır. Bu bağlantı dört ya da sekiz pinli olabilir. Bunu ekran kartına bağlanan diğer sekiz pinli bağlantıyla karıştırmamak için sarı ve siyah kabloların yerlerine bakabilirsiniz. Bu iki bağlantıda sarı ve siyah kabloların yeri terstir. Anakart üzerine bellek yuvaları neredeyse her zaman kartın önünde, işlemcinin bulunduğu tarafa konumlandırılır. Bu geniş ve sabitleyici tırnaklara sahip yuvalara bellek takarsınız. Giriş seviyesi ve küçük anakartlarda burada iki tane bellek yuvası görebilirsiniz. Intel Core i beş işlemcileri gibi çift kanal bellek destekli platformlarda burada dört tane bellek yuvası olabilir. Bizim örnek anakartımız x elli sekiz platformunda olduğu için burada altı tane bellek yuvası görüyorsunuz. Bazı x elli sekiz anakartlarda yine dört tane yuvada bulunabilir. Anakartların ön taraflarına genellikle SATA ve PATA yuvaları koyulur. Güncel anakartlarda bir tane paralel A T A yuvası ve en az altı tane SATA yuvası görürsünüz. Paralel A T A yuvası örnek anakartımızda sarı renkli, çok pinli olan. SATA yuvaları ise mor renkli, içinde çıkıntı olanlar. SATA sabit diskinizi bunlardan birine bağlıyorsunuz. Yine örnek anakartımızda yedinci bir SATA yuvası görüyorsunuz. Bu anakart üreticisinin bir ekstrası.
Anakartlarda ayrıca fan çıkışları bulunur. Çoğu anakartta biri işlemci için olmak kaydıyla en azından üç tane fan çıkışı görürsünüz. Bu çıkışlar işlemci soğutucusu ve diğer fanlara elektrik sağlarlar. İşlemci fan çıkışı genellikle dört pinlidir. Diğerleri ise üreticiye bağlı olarak dört ya da üç pinli olabilirler. Anakartın alt ön köşesi, kasanızın ön panelindeki güç düğmesi gibi kontrollerle ışıkların bağlantı noktalarını içerir. Bunların hangisine neyi bağlayacağınız anakartın üzerinde ya da kullanım kılavuzunda belirtilmiştir. Bazı üreticiler buraya oturacak bir parçayla kolay montaj olanağı da sağlarlar. Ön panel bağlantılarından arkaya doğru ilerleyince ekstra U S B ve Firewire gibi bağlantı noktalarını görürsünüz. Bunlar kasanızın arka paneline takılabilecek bir parça ya da ön panelindeki U S B ve Firewire gibi çıkışlar için bağlantı noktalarıdır. Orta ve üst düzey anakartlarda bu bölgede anakartı kasa dışında kolay çalıştırabilmek için ekstra düğmeler de sunulabilir. Arkaya doğru ilerledikçe muhtemelen ekstra ses bağlantıları bulacaksınız. Anakartınızdaki bir diğer önemli alan ise genişleme yuvalarıdır. Genişleme yuvaları ekran kartı, T V kartı gibi bileşenleri taktığınız yuvalar. Bunlar farklı tür ve yapılarda tasarlanırlar. Örnek anakartımızda ekran kartı takabileceğiniz uzun tip P C I Express yuvalarından üç tane görüyorsunuz. Küçük beyaz yuvalar, kısa tip P C I Express yuvaları. Daha yüksek görünen beyaz büyük yuvalar ise eski tip P C I yuvaları. Son olarak anakartın arka tarafında kasanın arkasına bakan bağlantı noktalarına geliyoruz. Bu bağlantı noktaları klavye, fare, ses gibi harici bağlantıları içerirler. Bunlar dışında bu bölgede U S B ve Ethernet bağlantılarını görürsünüz. Anakartınızın sınıfına bağlı olarak ekstra bağlantılar da bulunabilir. Söz gelimi bu örnek anakart üzerinde S A T A, optik ses, Firewire bağlantıları da bulunuyor. Anakartların marka, model ve sınıflarına göre bu anlattıklarımız dışında bileşenler bulunabilir. Söz gelimi bazı üreticiler anakartların üzerine iki basamaklı ekranlar koyabilir. Ayrıca Intel P elli beş yongalı anakartlarda ayrı bir kuzey köprüsü yoktur. Bu anakartlarda kuzey köprüsünün olması gereken yerde bir soğutucu göremezsiniz. Ancak en genel tanımıyla bir anakartta görmeyi bekleyebileceğiniz önemli bileşenleri bu videoda saymaya çalıştık.